Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün İskender yaptık. Şimdi birazdan sizlere tarife geçeceğim. Evet, şok marketten aldığım et döner ve şok marketten aldığım domates püresini kullandım. Şimdi malzemelere geçelim ve tarife geçelim. Görüşmek üzere. Evet, İskender için malzemelerimiz arkadaşlar. Şok marketten aldığım dana döner, hazır döneri kullanacağım. Yine şok marketten aldığım domates püresini kullanacağım. E, tırnak pide kalmamış maalesef. O yüzden normal pide aldım ben. Doğrayıp bunu kullanacağım ve tereyağımız. Evet, şimdi ilk aşamamız olarak pidemizi küçük küp halinde doğrayacağız. Evet arkadaşlar, pidelerimizi doğradık. Tavamıza aldık. İlk üç dakika hiçbir şey koymadan pidelerimizi ısıtacağız. Sonrasında içerisine tereyağımızı koyacağız. Evet arkadaşlar, üç dakikalık bir sürede ekmeklerimiz ısındı. Şimdi üzerine çok az tereyağı ekleyeceğiz. Bu şekilde ekliyorum. O eridikçe hepsi birbirine karışacaklar. Çok eklemiyorum çünkü daha ekmeğimiz zaten üzerine eti, tereyağısı gelecek. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz oldu. Yağı eridi ve ekmek kokusunu alıyoruz. Kokuyu aldığımızdan ekmeklerimizin olduğunu anlıyoruz. Şimdi tabaklarımızı paylaştıracağım. Elim yandı vallahi. Şu anda.
Evet, şimdi tavamıza da etimizi ekleyeceğiz. Etimizi de açtık arkadaşlar. Şimdi içerisine ekliyoruz. Evet, kısık ateşte etimizin de çözülmesini, ısınmasını bekleyeceğiz. Ve bu arada şoktan aldığım et döneri de ilk defa deniyorum. İskender için deneyeceğiz. Bakalım tadı da nasıl, onu da merak ediyorum. Evet arkadaşlar, domates sosumu da döktüm. Ben İskender için bunu kullanıyorum. Hatta bazı çorbalarımda da kullanıyorum. Tadı gayet güzel. Şimdi bu biraz ısınıp fokurdayacak. Etimizin üstüne dökeceğiz. Ama çok hafif tat versin diye ben buna bir tık tereyağı koyacağım. Son aşamasında. Şimdi değil tabii. Evet arkadaşlar, etimiz oluyor. Bu arada tereyağımızı da aldık. Yavaş yavaş erisin diye altına en kısa getirdim. Çünkü en son aşamada dökeceğiz. Etimiz aslında oldu da ben az daha tutacağım. Ne kadar iyi ısınıp kızarmış benim için o kadar iyi. Evet arkadaşlar, etimiz oldu. Gördüğünüz üzere kızardı. Şimdi altını kapatıyorum. Bekleyecek. Tereyağımız da gördüğünüz üzere eridi. Domates sosumuza bir de atlayalım. Oo, o da kaynadı, fokur diyor. Şimdi ben ne yapacağım? Önce domates sosumla biraz gezdireceğim. Keşke tatlı kaşığı kullansaydım. Aslında cezveyle dökebilirim de çok fazla kaçırıp hani baysın istemiyorum. Etimin üzerine de koyacağım domates sosundan. O yine burada fokurdasın. Etimizi alıyoruz. <clears throat> Etlerimizi de paylaştırdık. Gördüğünüz gibi iki kişiye çıkıyormuş bir paket.
Şimdi tereyağımızı ekleyeceğiz. Ve en son yoğurdumuzu ekleyip servis yapabiliriz. Evet arkadaşlar, yoğurdunu koyduk yanımıza. Şimdi tereyağımızı getiriyorum. Belki cos ettiririz, belki ettiremeyiz, bilmiyorum ama evde İskenderimizi hazırladık. Bismillah. Bu arada ben tereyağını bilerek çok fazla e, kullanmadım. Siz isterseniz miktarı arttırabilirsiniz. Evet, menümüz hazır. Evet, menümüz hazır. Dediğim gibi afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.